Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu telefonla ilgili sizlere bir bilgi vereceğim. Telefon arızası hakkında karınca kararınca sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Ama detaylara geçmeden önce arkadaşlar sizlerden bir ricam olacak. Henüz kanalıma abone olmamış olan dostlar varsa aramızda lütfen videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayaraktan abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra arkadaşlar bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Çünkü bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz ve daha sonrasında tabii ki videonun altındaki açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerime de sizi bekliyorum. Takip edin, katılın, beğenin, takipçimiz olun arkadaşlar. Videonun altındaki açıklamalar kısmında Instagram sayfalarıma, Facebook sayfama ve Twitter sayfama bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun konusuna geçecek olursak, videomuzun konusu arkadaşlar bir telefon anakartı arızasını sizlere göstermeye çalışacağım. Ama arızasının neden olduğunu da sizlere belirteyim arkadaşlar. Aşırı şarj ve deşarj olmadan dolayı bir arıza yaşanmış bu telefonda ve telefondaki bataryadan çekilen güç aşırı yükleme olmasından dolayı tabii ki bir işlemcisine zarar vermiş ve bu işlemci zarar gördüğünden dolayı telefon şu an hiçbir şekilde ne şarj alıyor ne yahut da dolu pilden çalışabiliyor. Bu nasıl oldu peki arkadaşlar? Tabii ki el feneri açık kaldığından dolayı ve aynı zamanda farklı bir işlem yaptığından dolayı telefonda aşırı yüklemeden dolayı ve telefon eski bir telefon olmasından dolayı, yani Samsung Galaxy S3 amiral gemisi neredeyse ilk çıkan telefonlardan, tabii S1, S2 vardı. Bu S3 modeli arkadaşlar. Bu S3 modeli uzun zamanlar tabii ki kullanıldı. Yeni yeni modeller çıkana kadar ve uzun bir süre kullanılmasından dolayı gerçi sağlamdı. Yani hantallığını saymazsak sağlamdı. Peki ne oldu da bu bozuldu ve artık sağlam olmasına rağmen çalışmıyor, hiçbir şekilde enerji göstermiyor. Dediğim gibi çok aşırı yüklenmeden dolayı bataryasının aynı anda hem şarj olup hem de deşarj olmasından dolayı şu şarj çipi arkadaşlar şöyle göstermeye çalışacağım. Aslında dikkatli bakılmazsa görülmüyor ama çok dikkatli bakıldığı zaman gerçekten çipin çatladığını görebileceksiniz. Şöyle zoom yapayım sizler için arkadaşlar.
Bu arada burası bizim batarya bağlantımız ve şurada şarj soketimiz arkadaşlar. Şöyle zoom yapmaya çalışacağım. Kameradan sizlere ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar bahsettiğim çip şu 1 AP 230 numaralı çipimiz. Zaten şu arkadaşlar şarj bölgesine de yakın aslında. Bu devre dışı kalmış, çatlamış, yani telefon herhangi bir sorun olmamasına rağmen dediğim gibi aşırı şarj ve deşarjdan dolayı şöyle yakından göstermeye çalışacağım. Belki birilerinizin işine yarar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çipin üst kısmı kapağı şöyle tutturamadım. Nasıl da çatlamış. Şöyle sakin bir şekilde göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle çipin etrafından da görebileceksiniz. Ben bunun kapağını aslında sizler için açabilirim. Yani çatlayan bölümü söküp gösterebilirim ama tamircide bu çip varsa değiştirmesini talep edeceğim. Yani anakart aslında sağlam ama gözle görülen şu çip, umarım gösterebilmişimdir sizlere. Tekrar son bir defa daha göstereyim. Ve tabii ki telefonun diğer aksamlarını göstermeye çalışacağım. Şöyle arkadaşlar çatlamış olan çipimiz şurada gördüğünüz gibi. Evet. Çatlama olasılığı. Üst kısmının nasıl da çatladığı görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu dediğim gibi değiştirirsem telefonda sorun yok. Telefon normalde her ne kadar hantal olsa da işlevini görüyor. Aslında bu telefonun zorlanmasının nedeni 4.3 Android yüklenmişti. Tabii Android yüklendiği için telefonu kasıyordu. Zaten telefon kasılmaya meyilliydi. 1 GB RAM olmasından dolayı telefon zaten kasılan bir telefondu. Yani günümüzün teknolojisini desteklemiyordu.
Neden işletim sistemi yükseltildi diye soracak olursanız malumun üzerine arkadaşlar Android, Google daha doğrusu artık eski 4.1 6 ve üstü ürünlere destek vereceğini duyurmuştu. Bundan sonra Android'lere destek, yani 4.1 alt ve üst kısmında duranlara, altındakilere destek vermeyeceğini ilettiği için telefon hiçbir güncellemeyi kabul etmiyordu. Hiçbir uygulamayı açmıyordu ve telefon kendi kendine kapatıp açıyordu. Bu yüzden dolayı arkadaşlar değiştirmek zorunda kaldım Android işletim sistemini ve dediğim gibi Android işletim sistemi yetersiz, yani fazla geldiği için, RAM yetersiz olduğu için telefon tabii ki işlemcisi patladı desek yeridir. Evet arkadaşlar, telefonun şöyle Samsung bir işlemci görüyorsunuz ekranda. Telefon anakartını göstermeye çalışıyorum sizlere. Bu şurada arkadaşlar. İşlemcisi bu galiba. Tam okunmuyor. Exynos diye geçiyor. Şöyle gösterecek olursam. İşlemci bu arkadaşlar. Bu RAM olabilir. Şöyle bakıyorum, başka parçalar var mı acaba? Şurada arkadaşlar bir çipimiz daha var. Kamera olayı olabilir veyahut da Wifi. Gerçi Wifi bölümü sanki burası. RAM bu da olabilir aslında. Ben çok fazla elektronik bilgim olmadığı için arkadaşlar bunu başta belirteyim. Yani profesyonelce sizlere anlatmıyorum bunu. Buradaki arızayı da tabii ki izlenim ile, yani gözlem ve izlenim ile sizlere gösterdim. Yani ufak tefek anlasam da profesyonelce anlamıyorum. Hani okulunu falan okumadık. Burada kimse yanıltma çabasında değilim. Sadece ufak tefek deneyimlerle biraz bilgi edinmeye çalışıyorum ve sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yani profesyonel bir ustayım desem kendimi de kandırırım, sizleri de kandırırım. Burada kandırmak amacına değilim. Dediğim gibi deneme yanılma, kendi elektronik eşyalarımı tamir etmeye çalışaraktan ufak tefek biraz teknik bilgimiz var ama profesyonelce değil ve profesyonelce olmadığı için yani şunun RAM olduğu veyahut da şunun işlemci olduğu kesin. Şu Samsung kartın RAM mı oldu? Enerji çipi mi oldu? Tam emin değilim arkadaşlar ama yine de merak edenler için şöyle üzerindeki bilgileri paylaşayım. Mutlaka ihtiyacı olan vardır, merak edenler vardır. Şöyle telefonun içini açmışken göstermeye çalışalım. Evet arkadaşlar, telefonun anakartı üzerindeki parçacıklar bunlardan ibaret. Aynı zamanda şurada da bir işlemci RAM var gibi görünüyor. Bu da kamera bölümüne bakan işlemci gibi görünüyor. On off tuşumuz arkadaşlar ekranlarda. Ve bu arada arkadaşlar şurada da ekranın üzerinde AMOLED ekranı, tabii ki Samsung bu ekranda bayağı başarılıydı. Ekranın üzerinde de yani anakartın altına hiçbir alakası olmayan tabii ki soketle takılı olan soketimiz şurada arkadaşlar. Soketimiz aşağıda kalıyor. Şurada arkadaşlar. Soket ile bağlantılı ve üzerinde de yine gördüğünüz gibi çipler, işlemciler mevcut. Ekrana ait parçacıklar onlar arkadaşlar. Ve bu arada bu da hareket sensörü. Oyun oynarken, telefon ekranı döndürürken. Burada da Wifi kablomuz arkadaşlar. Üzerinde de garip gelen bana arkadaşlar, şu şekil gösterecek olursam iki adet mikrofon var ve artı 2 adet anten var. Şurada bir antenimiz, şöyle gösterecek olursam. Şurada antenimiz arkadaşlar. Bağlantıları şurada. İkinci antenimi de sizlere göstereceğim. Bu arada burada da yine küçük bir çıkıntı var. Bu da bir anten ama yakın sensör anteni mi başka bir şey mi çözemedim onu. Bu arada arkadaşlar şurada da bir antenimiz var. Hoparlör üst kısmında gördüğünüz gibi şu şekil bağlantı noktasını göstereyim sizlere. Şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar antenin yapısı. Bağlantı noktası da şu hoparlör kısmından alıyor gibi görünüyor. İşte şurada arkadaşlar bağlantı noktaları. Yani üzerinde yaklaşık 2-3 adet anten var. Biri Wifi, biri ayrı bir anten. O şekilde sıralanmış. Şu an kısmında da kamera, ses çıkışı. Bu arada mikrofonları da sizlere göstereyim arkadaşlar. Mikrofonlar şurada sarı Noktacıklar görüyorsunuz. Bu birinci mikrofon, ikinci mikrofon. Yani hem şarj soketinin yanında hem de tepesinde birer adet mikrofonu mevcut. Evet arkadaşlar, telefon bu. Amiral gemisi diye geçen ve gerçekten uzun süre piyasada tahtı sallanmayan bir telefondu. Ve şu an maalesef şarj ve deşarj çipine zarar geldiği için kullanılmıyor. Ve bu telefonu dediğim gibi tamir edebilirsem kullanacağım. Tabii ki kendim tamir etmeyeceğim. Bir ustadan destek alacağım. Tamir edemezsem de o şekil bekleyeceğiz. Belki bir anakart denk getiririz. Yine kullanırız çünkü ekranımız sağlam. Sadece şu görmüş olduğunuz çip çatlamış. Tahminimce onun dışında bir arızası olmadığını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu bilgiyi sizlere paylaştıktan sonra burada vedalaşalım. Daha sonraki videolarda buluşmak ve görüşmek dileğiyle sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmadıysanız videonun sağ alt köşesinde abonelik butonu mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Çünkü gerçekten bu tür videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Desteklerinizi kanalımdan esirgemeyin. Abone olun. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan ilk siz haberdar olacaksınız anlamına geliyor arkadaşlar. Sırasıyla öncelikle abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz. Ve daha sonra arkadaşlar açıklamalar kısmında İnstagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Oraya da sizleri bekliyorum. Takip edin, abone olun, erişim sağlayın. Facebook, Twitter, İnstagram adreslerime de sizleri bekliyorum videonun açıklamalar kısmında. Bu arada arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni paylaşımlarda görüşmek, buluşmak dileğiyle kalın.